Olmaz, olmaz Halil. Neden? Olmaz, hastayım, şimdi olmaz. Olacak, olmalı. Her şeyi iste, bunu isteme benden, yalvarırım. Her şeyi mi? Ne arıyorsun burada? Şey ben... Utanmıyor musun seyretmeye? Utanmak mı? Kim utanmalar acaba? Ben mi? Çoluk çocuktan akıl mı alacağız? Bu vurursam... Dur Halil, o haklı. Ama dinlediğim bir şey var Arzu. Halil bana yakında... ...karı koca olacağımızı söyledi. <laughs> Buna benzer bir haber vermeye gelmiştim. Coşkunla biz de nişanlanıyoruz. Sevindim. Coşkun, biraz gezdirsene benim otomu. Tabii, düşmezsen ama. Hadi bir. Hülya seni bekleyecekti bugün. Üstelik Aynur'la yaptıklarını görseydi ne yapardın acaba? Hülya gördüklerini duymayacak. Hülya'ya seni seviyorum de, Aynur'a karı koca olacağız de sonra da benden susmamı iste. Hülya'ya bir şey olmaz. Zengin kızı nasıl olsa, ya Aynur? Zavallıcık ne olur biliyor musun? Bilmiyorum hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> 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 Bilmediğin o kadar çok şey var